Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda bu bilekliği göstereceğim size. İyi seyirler diliyorum. Bugünkü çalışmamız bu çok güzel bileklikle olacak. Ben bunu daha önce çalıştım, yaptım. Siyahla kırmızı olarak yaptım. Ama bu seferkini altın renkli yapacağız. Şimdi göstereceğim sizlere. Hep bahsetmiştim daha önceki videolarımda. Altın renkli mumlu ipimiz var bu çalışmamızda. <clears throat> Bu biraz insanın eline yapış yapış oluyor ama çalışırken şöyle tırnağınızla sıyırırsanız mumunu alırsınız. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi bu ipten yapacağımız bileklik, o kadar çok uzun bir ip almamıza gerek yok. Yani her zaman yetmiş santim yetmiş santim diyordum ya, öyle değil de daha bir kısa ip tutacağız. Çünkü bilekliğin mesafesi onu gerektiriyor. Ben yedi tane <clears throat> bundan yedi tane şu boyda, yani elli santim veyahut da kırk santim boyunda kestim. Düğümümü attım. Şuraları keseyim. Düğümümü attım. Şimdi bunu yerleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ip var. Bu yedi tane ipi güzelce dizelim. Bundan da şuradan yine biraz elli santimlik bir ip keselim. Daha önce ben size göstermiştim. Ee, hasır bir örgü, böyle yuvarlak yuvarlak, şimdi hatırlayacaksınız o örgüyü yaparken. Dıştan alınan iple çalışma yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Öyle bir örgü öreceğiz şimdi. Başlıyoruz. Her sırayı bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Bu kısa bir örgü olacak. Tamamını öreceğim ama şimdi zaten örnek meydana çıkacak. Bu ip de <clears throat> çok dayanıklı, suya dayanıklı, ne bileyim ben, sürekli kullanabilirsiniz. Kolunuzda hep durabilir. Acıtmıyor. Güzel, kaliteli bir ip yani.
Bu yedi ipi de sürekli alttan örüyoruz. Bu yanlamasına değil de dikine bir örgü şekli oluyor. Evet. Bunu bu kadar ördük. Bu <clears throat> yandan girdiğimiz ip burada duracak. Bu ana ipimiz yedi taneydi gördüğünüz gibi. iki, dört, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar bu yedi ipten iki tanesini kenara ayırıyoruz. Bu ikiyi kenara ayırıyoruz. Ortadaki üç ipe bu burada bulunan kum boncuklarından turkuaz maviyi seçtim ben. Siz gönlünüzden ne istiyorsa ama altın rengine bu turkuaz çok yakışıyor. Bu ortadaki üç ipe yirmi tane kadar boncuk dizdim. Bu üç, üç ip şimdi burada bekleyecek. Kenar kısımlarını örmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi kenar kısımları örüyorum. Çünkü bunları kenarlarını tutması için böyle bir örgüye ihtiyaç var. Bu örgüyü size daha önce hatırlarsınız göstermiştim. Her yerde kullanılacak demiştim.
Bir alt, bir üst. Orada böyle sanki e, lameden yok, oluşmuş bir boncuk dizisi gibi oldu. Yukarıdaki örgüyü daha da güzelleştirdi dikkat ederseniz. Ben bu bilekli, lame bilekli bitirdikten sonra soğuk suyla hafif sabunla yıkıyorum. Üzerindeki mumlu tabaka gidiyor. Daha parıltılı hale ortaya çıkıyor. Aklınızda olsun. Evet, ben bu örgüyü tamamladım. Boncukla birlikte oldu bu. Bir sağdan, bir soldan iplerimizi örmeye devam ediyoruz. Yalnız dikkatinizi dağıtmayın. İşte bu hep takip. Eğer takip etmezseniz sağdan mı soldan mı, nereden attım, nasıl yaptım falan filan karmaşasına girerseniz hem desen bozulur, hem örgünün şekli bozulur. O da hemen sırıtıyor. Yani bir baktığınız zaman ah, defol oluyor <laughs> sonuçta. Onun için dikkatinizi vererek yaparsanız güzel bir şey çıkar. Her işte öyle gerçi. Evet arkadaşlar, şimdi ne oldu? Bunların hepsi böyle bir dizilim yan yana geldi. Şimdi ne yapacağız? Bu biraz kısa kalmış. Şunu iki tane daha öreyim. Şunu bir tane daha öreyim. Şimdi bunları yine dışarıdan öreceğiz. Biraz ip koparacağım yine. Çünkü bu bitim kısmını buraya öreceğiz. Dıştan yine ip giriyoruz. Örmeye başlıyoruz. Başlangıçta yedi tane ip vardı. yedi tane ipi yine örüyoruz. Eksiltmeden hiç.
Başlangıç kısmında da yaptığımız örgünün stilini bitiş kısmında da gördüğünüz gibi burada da örgü çıktı meydana. Şimdi bir iki tane daha ördükten sonra işlem bileklik bitecek. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da bitti. Ben buraya da dışarıdan ip girerek ördüm. Bu da bitti. Bunun uzunluğu bu kadar. Bununla aynı mesafede. Şu iki ipi alıyorum. Artık bağlantı yerine geçiyorum. Evet, burada bitirdik. Şimdi öbür tarafı yapacağım. Bunu artık biliyorsunuz. Diğer taraf gibi burayı da ikili ayırdım. dört ilmek de buraya atacağım. Evet arkadaşlar. Fazlalıkları kesip atıyoruz bildiğiniz gibi.
Sonra kenardan girdiklerimizi, bunları özellikle söylüyorum ki yakarken şey kalmasın, kalıntı kalmasın, yoksa bileğinizi sürekli kaşındırır. Burada da bunu bırakıyoruz. Bunlara dikkat edin çünkü bazen bu orta ipi yakarsınız. Ondan sonra da bütün yaptıklarınız boşa gider. Kurtaramazsınız da. Yani yanlış hata yaptığınız anda modeli olduğu gibi elden çıkarın, kurtaramazsınız. Olmuyor yani, sökmekle olmuyor, ilave etmekle olmuyor, olmuyor, olmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi böyle çok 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 şık bir şey oldu bu. Şimdi bunu yıkayıp da mumlara da gidince çok daha şık duracak. Ben buraya yine üçlü saç örgüsü yapacağım. Çünkü o güzel olacak belli. Çok ince yaparsanız ör-, örneği taşımaz. Çok da kalın yaparsanız kaba durur.
Bu örgüyü böyle canlı yapmam lazım. Çünkü başka türlü olmazdı. Ama öyle değil, şimdi bitti hemen.
Kuyumcuda satılan bilezikler gibi olmadı mı arkadaşlar? Bir bakın Allah aşkına, bakın. Bakın. Benim şimdi bir tane modelim var, koluna taksın da siz de görün. Bu, bu videodaki modelim de buydu işte arkadaşlar. Yaparsanız güzel, takın, iyi günlerde kullanın diyorum. Hoşça kalın.